Bu süreçte özellikle velilerimiz ne yapmalı? Bundan da kısaca bahsedelim. Şimdi malum son bir hafta olduğu için velilerimiz bu konuda çok farklı tepkiler geliştirebiliyorlar. Ya çocukları tamamen serbest bırakıyorlar, sonucu e, kabullenmiş bir şekilde veyahut da e, öğrencilerine olması gerekenden daha fazla baskı uygulayabiliyorlar. Biz öğrencilerimize ne dedik? Öğrencilerimiz bu kalan bir haftalık zaman dilimi içerisinde en iyi performanslarını sergilemeli, mümkün olduğu kadar iyi çalışmalı. Tabii öğrencimiz bunu yaparken velilerimiz de mümkün olduğu kadar öğrencilerimizle olumlu iletişim kurmalı. Öğrencilerin sınav sonuçları üzerinden veya öğrencinin çalışması üzerinden bazı olumsuz durumlara girecek konuşmalardan da uzak durmalı. Yani veli kısaca çocuğunu bu dönemde biraz rahat bıraksın. Çocuk kendi çalışma ve performansını sergilesin. Şöyle düşünün. Anne, annelerin babaların bu konuda emeği çok fazla. Bir antrenör düşünün. Takımını veya sporcusunu en iyi şekilde yarışmalara hazırlar. Fakat yarışmaların başlayacağı son anlarda, bu bazen yarışmanın türüne göre bir, bir saat olabilir, bazen yarım saat, bazen on dakika veya bazen bir gün olabilir. Fark etmez. O fut-, sporcuyu veya futbolcuyu kendi haline bırakır. Artık teknik direktör karışmaz duruma. O kişinin motivasyonunu sağlaması için, sporcunun motivasyonunu sağlaması için gerekli olan bir şart. Anne babalarımız da tıpkı bunun gibi artık süreç içerisinde ellerinden gelen gayret çabayı gösterdiler. Bu süreçte biraz çocuklarını bu noktada rahat bırakmalı. Çocukların kaygı düzeyini artıracak söz ve davranışlardan mümkün olduğu kadar uzak durmalıyız. Bunu yaptığımız zaman çocuklarımızın başarısına e, olumlu şekilde de katkı sağlam, sağlayacağınızı düşünüyoruz. Emeklerinize sağlık. Hepinize göstermiş olduğunuz süreç içerisindeki çabadan, gayretten dolayı da başarılar diliyoruz.